Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Easy Obby isimli e, oyunumuzu oynuyoruz. Bugün e, aslında sınıf arkadaşım Burak'la video çekecektik. Ama oyunda değilmiş ne yazık ki. O yüzden çekemedik. Belki tatilde Roblox'a girirse falan oynarız.
Kaldığı için oyundan çıkıp ben de yememiş olabilirim.
Veya ben e, gece video çektiğim için şu anda yatmış da olabilir. Bilmiyorum. Şimdi bu parkurumuzu yapalım. Parkurumuzu yapalım. Hop hop. Ama de ya işte zıpla tuşu diye bir şey var ama ben onu kullanamıyorum. Evet, şimdi ilk girince kasıyor. Zaten normalde de kasıyor benim telefonum. Gördüğünüz gibi telefon bayağı sıkıntılı. Şimdi arkadaşlar, aha düzeldi düzeldi maşallah, şimdi artık güzel. Şimdi tamam. Şimdi ıı, şöyle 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 şöyle. Uy şöyle şöyle. Uy, hay iki kere ölümden döndüm. Şimdi oyunu bitirmeye doğru gidiyorum. Uhu. Hmm. Parkurlarımız e, şey güzel, böyle kolay. O yüzden easy obby.
Tabii ben biraz yapamıyorum.
Tabii ben birazcık yapamıyorum.
Kardeşim söyledi. Hatırlatıyor.
Ben bu sabah oynadığım için böyle azıcık yerleri biliyorum. Buradan purple'dı. Sonra buradan kırmızıydı. Ee, sabah oynadım. Test yaptım böyle hangisi. Bugün aslında planda yoktu. Sonradan yapayım dedim. Akşam aklıma geldi. iki üç shorts videosu attım. Reels. Sabah atacaktım. Ya, tabii video sabah atılmamaz. Okula gidiyorum. Bugün, bir de bugün sınav haftası. Ya <laughs> ya çocuk.
Lan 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 lan. Ya işte ya.
Peki.
Hemen.
Senin yardımın çok iyi.
Evet, şimdi burasında hiçbir zorluk olmadığı için burayı sevmedim. Lak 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 fi. Piu piu piu. Daha demin bir tane daha bu videoyu çektim. Ama e, silindi. Neden bilmiyorum. O yüzden tekrar çekiyorum. Gerçekten şu kırmızı ışığa bakmak istemiyorum. Yüzünü daha demin iki kere gördüm. Of, ne? Ben ona basmadım ki. Şimdi evet. Uhu, çok eğlenceli değil. Video için yapıyorum. Hemen buradan bence kırmızı. Zaten ah değilmiş be. Böyle. Aha of. Aa, tamam ezberimde artık. Dun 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 dun. Ya ama sabah sabah oynadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatırlamıyorum. Artık bu neyse. Ne? Bir şey diyeceğim.
Bak. Bu bak neyse çok nadir.
Yani aynen. Daha demin sarıya girdim. Sarıdan düştüm. Öbürüne gittim. Öbüründen de düştüm.
Alo.
Aa, şuralardaydık bak. Tam bak. Şuradaydık. Bak şurada.
İyi baba şükür.
Bir dakika işaretleyeceğim.
Sen neler yapıyorsun?
Aman kör değilsiniz. Hmm.
İyi, afiyet olsun.
Oh. Şimdi artık prolaşma zamanı.
Biz de ödev yapıyorduk işte.
Vunt.
Şükür iyiyiz ya, hamdolsun.
Vututunt. Vututuntun. Aa, bunlar da olabilirdi. Ya nuf.
Ne yapıyor millet, iyi mi herkes? Burada. Vereyim mi?
Of. Ya da şöyle de olur.
İyi, selam söyleyeceğim. Vereyim mi Gülnur'a?
Eh. Eh. Tara.
<laughs> Akşam uğradılar.
De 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 de.
Dayın, dayını kovalamış deden.
Bir kalbi yak.
Nereye? <laughs> Nereye gitmiş?
Açıldı.
Da da da.
Ya Ramazan'a diyor, yesi de gelmişti diyor deden. <laughs> Dün akşam zaten kalsınlar.
Alo.
Daha demin burada bir bug oldu var ya, yarım saattir uğraşıyorum, yapamıyorum burayı.
Videoyu durdurmaz.
Yo.
Videoyu yedi kere durdurdum artık. Baya böyle sıkıldı.
Neden?
Ha, tekrar başladık yoksa.
Dün o kadar tuttu, tutturdu annemle babamın yanına gideceğim diye, neden kovalıyorsun oğlumu?
Gerçekten.
İkinci dönem derslerimi düzelttim.
Eh. Ee, hemen.
İkinci dönem derslerini düzeltmiş.
Ee, evet, şu anda durdurmak zorundayım.
Hı hı.
Kaçma. Hadi devam ki. Hayır, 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 hayır.
Yapıyor ya.
Oy, oy.
Yapıyor.
Aşağı.
Ne oldu?
Aa.
Alo.
Aa, ne oluyordu?
Yani arada bir yapmayası geliyor ama yani yapıyor biraz.
Ölüyordum.
Keşke kovalasaydı.
Aşağı düşüyorum.
Söyle keşke kovalasaydın.
Kovalar mıydı?
Böyle set karakter yapmalıyım.
Alo. Alo.
Nine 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 nine. Beren. Beren.
Alo.
Ya.
Alo.
Çok sıkıldım.
Alo.
Sayfa.
Evet.
Alo.
Hayır. Zor parkur oynamayacağım.
Heh. İnternet kesiliyor.
Evet, bu arada siz gelince gerçekten ben daha zor oyuna daha zor oluyor ya.
Hı hı.
Daha zor oluyor parkur yapmak gerçekten.
İnternet kesiliyor.
Ne oldu, ben oradaki şey yapmadım mı?
Ha, iyi yapmışım.
Ee, Fuat her şey Fuat da her şeyi atlıyor.
Bu hafta e, yok. Bakın kendinize. Bu hafta yani bilmiyorum gelir miyiz?
Onun çok sinirime gidiyor.
Benim haftaya sınavlarım başlıyor.
Evet, burada ablam da konuşuyor, dedemle konuşuyor şu anda da.
Bakalım duruma göre bakarız. Haberleşiriz yine. Çok selam söyle herkese. Aleykümselam. Allah'a emanet olun. İyi bakın kendinize.
Hemen, hemen atla.
Hayırlı akşamlar.
Zıp zıp ding ding bing. Ah, dilime takıldı bu da. Aa, üstünden zıplayacaktım. Gözüm. Ah, şunu ortaya koyuyor.
Anneciğim geçiyor burası.
Burada.
Fuat hadi bitirelim annem şunları.
Buydu. Sonra buydu.
Hadi bitirelim.
Ama of.
Lütfen de mavi.
Neden düşüyorum?
Hadi anne.
Tamam, artık yaptım.
Fuat Avni.
Nereye? Mükemmel gökkuşağı.
Fuat.
Şimdi şuraya geçip şuradan yapıyorum arkadaşlar.
Fuat Avni.
Şimdi e, arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Fuat Avni.
Geliyorum. Um, hadi go. Zıpla, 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 zıpla işte bu.
Yazıyor. Tamam yazıyor.
Of. Hey, zıplamama gerek yok.
Allah.
Ama sonda varmış.
Aman değil.
Hadi ödevleri ver hadi.
Zıp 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 zıp. Burada da zıplamama gerek yok. Dip di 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 di
Şu odayı süpürüver hadi, makineyi boşaltıver. Hadi benim.
di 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 do. Do do da di da di da di da nik nanik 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 nanik. Evet, şimdi
Birinci hangisi?
az kaldı.
Kırmızı kalemle bir. Bir yapmış öğretmen. Yaptın mı hiç?
Dört, beş, dört, beş, altı.
Ee, şunları çok seviyorum ya. Zıplamadan böyle geçiyorsun.
Ay şimdi yedi, sekiz, dokuz.
Ama şurada zıplayıp o
Sümbüllere menekşe. Bu değil
zamandan çalıyorum.
Bundan yaptın mı hiç? Örümcek aslanı söyle. Bu başka.
Bunlar da zıplamaya bile gerek yok.
Yani ama öğretmen yapacağız dedi.
Hemen şuradan hop hop hop.
Tamam.
Ya neden ikiye atlıyorsun?
Biri yapmış ya öğretmen, o yüzden.
Evet. Evet, bitiyor.
Vişne, armut, muz hangisi?
Parkurumuz bitiyor. Evet. Devamı var. Ama oraya yapmayacağım. Çünkü orası sıkıcı olur artık yani. Gerçekten.
Bir daha söyler misin?
Vişne, armut, muz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi, kendinize iyi davranın. Görüşürüz.